Herkese iyi akşamlar. Evet. Yaşlı kurt çiftlikte. Bu videoya şöyle başlangıçta herkesin beğeni butonuna dokunup beğeni yapmasını istiyorum. Bakalım gerçekten şöyle güzel bir beğeni istiyorum sizlerden. Videomuzda bakalım beğenilerimiz ne kadar, bizi sevenler ne kadar. Evet. Yaşlı kurt çiftlikte. Hey! Eyvah. Azap. Azap, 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 azap. Gümbür gümbür geliyor azap. Hey! Hey! Tamam. Lan! Sakin. Tamam. Küçük azap. Eyvah, şu paşanın şu tasmasını takayım ben. Bu kadar gergin başlayacağını tahmin etmiyordum. Küçük azap arkadaşlar, siniri görüyorsunuz değil mi? Yani o siniri görüyorsunuz. Şimdi Bozi arkadaşlar erkek bozan Bozi, yani öyle söyleyeyim. Bozi felaket sert bir köpek. <laughs> Küçük azapla çekişmeler başlamış. Hatta küçük azap eti aldı. Küçük azap Bozi'den eti aldı. Küçük azap gümbür gümbür geliyor. Evet. Şoromuzu fazla üzmeyeceğiz. En son paçayı içeri koyacağım. Azat'ı çıkaracağım. Yalnız Azat beni korkutuyor. Azat farklı bir tepki verebilir. O yüzden sadece sizlerin görmek istediği için ne olacak ne bitecek diye, eğer öyle bir şey olduğunu hissettiğim anda hemen devreye gireceğim. Ona müsaade etmeyeceğim. Belki de hiç açmam. Şero çiftlikte. Evet, Şero'yu dumanla bir yan yana görmek istiyorum. Hatta şöyle dumanın yanına götüreyim. Hazır gelmişken dumanla Şero'yu şöyle bir yan yana görelim. Lan! Küçük kızım! Oo, coştun sen de ha. Arkadaşlar dumanın yanına getirdim.
Yok. Şimdi şöyle bir durum var. Çiftliğe yabancı bir hayvan geliyor. Bunlar bizimkiler burada uzun süredir hep bir aradalar. Ama dikkat edin, Şero'ya o kadar büyük bir tepki vermiyorlar. Bakın buraya başka bir hayvan gelmiş olsaydı hepsi birden çullanırdı. Şero'ya o kadar büyük tepki vermiyorlar. Sadece demin Duman'ın yanına götürmek istedim. Bozi çok yaramaz. Bozi arkadan geldi Şero'ya. Dalar gibi oldu. Diğerleri bir hov yaptı orada, küçük azap falan. Şişt, Şirin tamam. Arkadaşlar küçük azap var ya. Ya ben söylüyorum söylüyorum. Bana kimse inanmıyor. Diyorum ki bunun adı Küçük Azap. Adı üstünde Küçük Azap. Babasının oğlu. Vallahi yarın öbür gün var ya, bu şu an daha tam hırs yapmamış. Tam bir hırsa girsin. Yani Bozi'yi mozi'yi sallar atar. Küçük Azap. Küçük Azap'a çok güveniyorum. Küçük Azap hepimizi zaten ondan beklenen olan şeyi yapacak ama hepimizi çok şaşırtacak. <laughs> Babasının oğlu o çünkü. Paşam. Şekim benim. Babasının paşası. Küçük Azap'ım benim. Hey hey hey. Hey sakin sakin sakin. Evet, bir yandan da birkaç gün önce delicesine boğuşan gerçekten. Hey hey hey! Tamam. Bak tamam. Oo, akşamları böyleler ya. Tamam. Evet, biz Şero'yu dışarı çıkaralım. Tamam, biz Şero'yu dışarı çıkaralım. Ulan bir durun ya. Arkadaşlar Bozi var ya, bazen çok can sıkıyor ya. Çok agresif bir hayvan. Bir yanda dalıyor, bir yanda boğuşuyor. İşte yemek getiriyoruz. Yemekte çok şey ters. Ona saldırıyor, ona saldırıyor. Bozi'yi içeri aldık. Şero'yu arabaya bindirdim. Azat'ı açtım. Yıldız'ı açtım. Çünkü baktım şey yaptılar. Şero'ya bir anda bir yüklenme oldu. Şero'ya bunu yapmalarına müsaade etmem. Anında arabaya bindirdim. Şero'yla Duman'ı yan yana bir görüntüleyecektik. Olmadı. Onu şöyle yapacağız. Sakin bir ortamda Duman'ı ben getireceğim köye. Şero'yla yan yana görüntülerini alacağız. Evet, insanlara kangalı, antika hayvanları göstereceğiz. Küçük adam. <laughs> Küçük adam. Oğlum anan ha. Annen annen. Eşşoğlu eşek. Annen o senin lan. Oo arkadaşlar küçük adam bomba gibi. Duman ayaklarıyla uğraşma.
Evet, Şero çiftlikte baktım rahatsız oluyor. Normal olarak çünkü bu hayvanlar arkadaşlar burada 7/24'ler beraberler. Başka bir hayvan geldiği zaman ani tepki gösteriyorlar. Şero'ya o kadar göstermediler ama yine de az bir tepki gösterdiler. Şimdi şöyle biri çullanınca hepsi çullanır. Bu hayvanlarda tabii ki insanlar kadar merhamet, vicdan duygusu yok. Ölüme kadar gidebilir. O şu güzelliğe bakın. Geleceğin partnerleri. Geleceğin partnerleri, çiftleri. Evet. Şöyle bir bakalım. Bir de şuraya doğru gidelim. Paça ile Paşa ne yapıyor? Şimdi aşırı derecede paçacılar var. Aşırı derecede paşacılar var. Doğal olarak yani seviyorlar. Her biri onların ayrı karakterlerini seviyor. Yalnız şunu arkadaşlar gerçekten yapmamak lazım. Ya birini gömerken birini yüceltmeyelim. Ya da birini yüceltirken birini şey yapmayalım. Hani bazen diyorlar ya bana sen ayrımcılık yapıyorsun falan diye. Ben buradaki canlıların hepsini ayrı ayrı seviyorum. Bence bu arkadaşlar bazen ayrımcılık yapıyorlar. Hepsine maşallah. Ama paşacıları üzebilirim. Yani paşacıları üzebilirim. Açıkça söylemek gerekirse yiğidi öldür, hakkını yeme. Arkadaşlar yani o geçenki boğuşma kısmını söylemek istiyorum. Benim videonun kesmediğim kısımlarında, kestiğim birkaç kısım var. Ufak tefek birer saniye, ikişer saniye, üçer saniye. Çünkü biliyorsunuz burası bir sosyal medya. Problemler yaşamayalım diye. Benim gördüklerimi söyleyecek olursanız arkadaşlar yani bıraksaydım Paşa'yı gerçekten hastanelik edecek duruma getirmişti. Getirecekti, öyle görünüyordu. Yani çünkü Paça'nın kemeri çok kuvvetli. Basarları çok kuvvetli. Bak bu eşşoğlu eşek alta düşüyor aynı babası gibi. Alta düşüyor, alttan çalışıyor. Çok tehlikeli. Yalnız Faça arkadaşlar demiştim ya artık ona kemik kıran Faça diyeceğiz. Faça çok ciddi boğuşuyor. Arkadaşlar Faça gerçekten söylüyorum çok ciddi boğuşuyor. Yani eğer böyle boğuşkan, dövüşken yetiştirilmiş olsaydı kendi kulvarındaki köpeklerle, kendi sikletindeki köpeklerle çok ciddi boğuşan bir köpek olurdu. Yani Faça duygusal bir köpek. Bakın şimdi göstereceğim. Faça gel. Faça gel. Bak şimdi Faça'nın huyu bu. Faça ne yapıyor oğlum? Eşek seni. Ne yapıyorsun lan? Bak şimdi mızmızlanıyor böyle, tamam mı? Ama arkadaşlar boğuştuğu zaman var ya Faça inanamazsınız ya, böyle bir şey olamaz. Aslan ya, şu fiziğe bak ya. Şunlara bak. Façadaki fizik var ya, yemin ediyorum yani sallar yani piyasayı. Çok düzgün arkadaşlar. Façanın şekli şemali çok düzgün.
Çok harika bir fiziği var. Paşa'nın ayrı bir özelliği var. Paşa'nın işte psikopat yanı. Mesela o gün burada boğuştular. Akşam geldim, bu sefer de Azaz'a dikleniyor. Yani bu da böyle bir değişik. Ondan sonra babasına benzer yanları. Yani hepsi bir can. Hepsini seviyoruz. Yalnız şu var. Bazı arkadaşlar birisini çok kötü gömüyor, birisini yüceltirken. Yani işte atıyorum nasıl söyleyeyim? İşte ya paşa affedersin ne boka yarar ki ya işte paça varken, ya da işte paça ya ne paça kim ki ya ne boka yarar paça varken. Yani bu tarz yorumlar hem beni, çünkü ben onlara her birini evlat olarak seviyorum burada. Hem beni hem de onu seveni veya onu seveni de üzüyor arkadaşlar. Yani yorumlar biraz daha böyle güzel olursa seviniriz. Burada biz aslına bakarsanız hayvanlarımızı seviyoruz ve onlarla çok güzel vakitler geçiriyoruz. Onlarla çok güzel günler geçiriyoruz. Onlarla görüyorsunuz videolarımızı çekiyoruz. Bazen doğaya gidiyoruz, bazen ormana gidiyoruz, bazen çekişmelerine şahit oluyoruz. Yani bunlar köpeklerin aslında doğal yaşam şeyleri. Gayet normal olan şeyler. O yüzden tabii ki çok böyle aşırı derecede şey olan arkadaşlarımız var. Fanatik böyle façacılar, paşacılar. Biraz daha böyle yorum yazarken hem beni hem de façayı sevenleri veya paşayı sevenleri üzmemek için daha böyle şey yaparsak bizler de memnun kalırız. <laughs> Aşıklar bir araya geldi. Görüyor musunuz küçük azapı? Ya diyor ki ulan diyor öldüreceğim diyor en sonunda bir tanesini yani. Küçük azap daha bir yaşını bir ay falan geçti. Bir, bir buçuk ay geçti. Ekeleşecek, ikiye gelecek, 2,5'a gelecek. Bugün mesela Bozi'ye dalıyor, çekiliyorsa yarın öbür gün diyelim Bozi ya da başka bir köpek olduğu zaman tuttuğu zaman bırakmayacak arkadaşlar. Tuttuğu zaman sonuna kadar gidecek. Yani artık böyle bağırtana kadar, ağlatana kadar devam edecek. Enikliği üzerinde devam ediyor. Mesela en basit örnek faça. Faça nasıl? Bir sene önce, şu an nasıl? Daha erkekleşti değil mi? Daha erkek oldu. Daha agresif oldu. Mesela faça mesela bir sene önce boğuştuğu zaman hafif zora geldiği zaman öyle yapar giderdi. Mesela geçen burada boğuştuğu zaman paşa arkadaşlar bir ara paşanın canını bayağı acıttı. Bacağını tuttu, işte ensesini tuttu, tek tuttu, bırakmadı. Paça gık demedi. Hala mücadeleye devam etti. Yani hala sıyrıldı ve bir daha bindi. Bu ekeleşmektir. Daha da büyüyor, daha da ilerliyor. Bir sene sonra paça daha da tanınmaz bir hale gelecek. Mesela insanlar yazıyordu, hala yazıyorlar. Hatta yazanlar var. Diyorlar ki Uğur ben sana demiyor muydum? Hakikaten de öyle arkadaşlar. Bir sene sonra paça daha da sert bir karaktere dönüşecek. Daha agresif bir hale gelecek.
Bu eşşoğlu eşeği zaten az çok biliyorsunuz. Bunda da geri vites yok. İkisi de babasının oğlu. Her birinin ayrı özelliği var ama paçamın fiziği miziği harika arkadaşlar. Yani ona söyleyecek tek kelime yok. Şöyle söyleyeyim. Yani boyunu, salını araya katmazsan kusursuz bir fiziği var paçanın. Paça. Paça. Şik. <laughs> Hoşum benim. Hatırlıyor musunuz siz? Arkadaşlar gerçekten böyle bazen aklıma geldikçe duygulanıyorum. İşte hastalandı kardeşleri. Böyle nasıl biliyor musunuz? Hem bir yanda gözlerimiz doluyordu açıkçası. Annemle beraber şey yapıyorduk. Böyle hastalanıyorlardı, yerden kalkamıyorlar. Duygulanıyorduk yani, böyle gözlerimiz doluyordu. Hani ağlamaklı oluyorduk. İşte diğer kardeşlerini kaybettik. İşte Faça ve Şirin, onlar için de şöyle demiştik. Yani muhtemelen sabah kalktığımızda onlar da ölmüş olarak göreceğiz diye artık üzülüyorduk, çok üzülüyorduk. Sonra yaşadılar. Ölmediler. Çok emek verdik, çok uğraştık. Çok ilaç kullandım ben, böyle affedersiniz pahalı ilaçlar aldım böyle onların yaşaması için. Onun kardeşlerini kurtaramadık ama onlar yaşadılar. Bugün buradalar. Yani o günler aklıma geliyor. Hatta şöyle anlatayım. İşte o akşam hani anne bunlar galiba bunlar da ölecek falan. Ne yapalım oğlum dedi, yani biz elimizden geleni yaptık artık, takdir Allah'ın dedi. Sabah kalktık baktık yaşıyorlar. Öğlene doğru böyle biraz hareketlendiler. Sonra biraz daha canlandılar. Akşam oldu biraz daha ayağa kalktılar. Bir iki gün sonra böyle biraz daha hareketlendiler. Mesela ben hiç unutmam. <laughs> Yatıyorum böyle, uzanıyorum odada. Onlar da böyle televizyon var, belki görmüşsünüzdür. Televizyonun altında yatıyorlar. Soba kurulu. Gel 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 yapıyorum. İkisi birden bir kalkıyordu böyle tat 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 benim yanıma geliyorlardı. <laughs> Vay be dedim, yani gerçekten mücadele verdik ve Paçayla Şirin'i o zaman kurtarmıştık. Nasip arkadaşlar işte yani. Kimisi yaşıyor, kimisi ölüyor. 10 tane yavru doğuyor, 2 tanesi ölüyor, diğerleri yaşıyor. Yani bu işler böyle. Evet. Bu deliler gene beraber aynı şeyleri yapmaya devam ediyor. Bak şeyin, ya bakayım paçam. Aslan. Bak şeyi düzelmiş. Yarası düzelmiş, antibiyotik. Kurumuş. Bak şeyi de, paşayı da sevmeme hiç müsaade etmiyor paşa. Aslanım benim. Gel şuna yapayım lan. İşik işik. Paşa paşa. Bak anında kıskanıyor.
Şirin kurt kurt. Bildiğiniz kurt. Hey! Küçük Azap'la çok uğraşma. Paça. Paçanın fiziğe bakın ya. Önleri görüyor musunuz? Ne kadar kalın. Şeyden daha kalın ha. Paçadan daha kalın önleri. Daha göğüslü. Arkalar ince. Bakın paşayı görüyor musunuz? Daha göğüslü geliyor. Azatto! Nereye gittin Azatto? Bak orada yatıyor lan. Ne oldu lan Azatto? Azatto beni çok seviyor. Bak şimdi. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Lan dur lan dur. Eşek. Hey, hey, hey. Azatto. <laughs> Ulan dur lan öpme lan suratımı. Hoş benim eşeğim. Bu kim? Aha Dumo. Azatto. Ulan paşam. Bazen geliyorum Azatlı böyle arkadaşlar. Yemek veriyorum. Yemekten sonra işte sularını dolduruyorum. Dur lan dur bir kendimizi görelim. Azatlı böyle bir sarılıyorum, bir yatıyorum, bir oynuyorum. Paşamla bir sarılıyoruz, bir meşk içinde. Azattım benim. Yaramazsın, sadece o canımı sıkıyor. Ama adam gibi adamsın lan sen. Küçük, küçük Azat diyorum. İlk göz ağrım benim ya. Oğlum bir durun ya. Azat Paşa. Babasının paşası. Babasının paşası bu benim ilk göz ağrım. Bu benim ilk göz ağrım bu şerefsiz. Işık ışık. Ne yaptın bugün? İçeride miydin? Ne yapalım şimdi seni? Kimi içeri koyalım? Paçayı koyalım. Paşayı koyalım. Korkuyorum arkadaşlar. Hatta dün akşam şöyle bir şey oldu. Gece 2 bir kurt düştü içime. Ya diyorum ki Uğur aşağı git. Niye? Bir kurt düştü yani küçük Azap'a bir şey yaptılar diye. Azat da açıktı, paça da açıktı. Şu durumlar çok sıkıntı. Yani olur mu olur arkadaşlar. Azat gelir küçük Azap'a bir biner. Paça da biner. Boğarlar, öldürürler yani. Allah korusun ya. Yapar mı yaparlar yani o kadar. Evet, Şero'yu getirdik ama çok iyi karşılanmadı. Özellikle Bozi bir ara kıvılcımı ateşliyordu. O kıvılcım da tabii sonradan bombaya dönüşebilir. O yüzden baktım Şero da rahatsız oldu bu durumdan. Şero'yu hemen aldım. Bu arada Şero'ya güzel bugün et getirdim. Tavuk etleri böyle güzel löp löp et, öyle söyleyeyim. Şero'yu yedireceğim, kapının önüne bağlayacağım. Ondan sonra Şero şey yapsın. Bizim davara gelsin. Amcamlara da gitsin, önemli değil. Çünkü güz ayı arkadaşlar. Amcam da diyor yani kurt murt olur. Ha Şero'nun belki bu saatten sonra bir şey yapacağından değil ama. Yani amcam diyor ki mesela ben bu tarafa doğru otururum, çay içerim. Kurt arkadan gelir, Şero görür, havlar diyor. Ben anlarım hani ne olduğunu. Bir iki tane havaya atarım. En azından Şeyi kurtarırız. Biraz amcamın oraya, biraz bizim oraya gidecek. Evet. Azat Do'yu nasıl yapalım şimdi? Küçük Azap ben içeri atayım en iyisi. Evet. Paşa'yı içeri atayım. Küçük Azap'ı içeri atayım. Dumo ile beraber. Orada kanki kanki takılsınlar. Küçük Azap gümbür <laughs> gümbür geliyor arkadaşlar. Yarın öbür gün bu daha da ciddiye binecek. Çünkü babasının huyu da bu. Ben yıllardır onu tanıyorum. Yıllardır babasını biliyorum. Babası da öyle arkadaşlar. Mesela hatırlarsınız kral gelmişti. Küçük Azap'a bulaştı, bulaştı, bulaştı. Azap git git dedi, git git dedi. En son aldı kralı eline. Maalesef kötü etti. Bıraktı. Bizim küçük Azap'ta da o huyu var. Yani böyle bir hır hır der, bir yapışırsa bir yerine sonra bırakmıyor arkadaşlar. Hırsa biniyor. Çok kötü bir hale getirene kadar boğuşuyor. Küçük Azap'ta o huyu var. Onu bozulmasın. Nasıl diğerlerini aynı şekilde yaptıysak küçük Azap'ı da aynı şekilde yapalım ki genç daha şu anda şeyi kırılmasın. Mesela geçen gün şöyle bir olay oldu. Bu bugündü evet, sabah geldim. Rüzgarı götürmeden önce et verirken Faça Küçük Azap'a bindi. Küçük Azap'ın galiba canını acıttı. Küçük Azap böyle bir har yaptı böyle bir sinirden. Bunu devam ettirirseniz özgüveni kırılabilir. Bir de benim her zaman söylediğim bir şey var ki ufak tefek şeylerden zaten hayvan bozuluyorsa o hayvandan zaten bir şey olmaz. Ama gene de onun özgüvenini kırdırmayalım. Hepsine yaptığımız gibi Küçük Azap'ta, Paşa'da, Paça'da hepsi bizim için kıymetliler. Hepsinin burada bir hikayesi var. Binlerce, on binlerce, bazen yeri geliyor yüz binlerce insan tarafından izleniliyor. O yüzden hepsini çok seviyoruz. Bugün geldim, Şero'yu getirdim ama baktım Şero biraz rahatsız oluyor. Hemen çıkardım. Sonra buradaki aslanlarla videomuzu bitirdik. Herkese hayırlı akşamlar, iyi geceler. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.